Abdülkadir diyor ki paketleyip gel. Ulan yiyorsa sülüyle gelsenize. Niye devleti katıyorsunuz? Varsa tıpanız öyle geziyor ya aslan gibi tosu. Gelin de. Gelin de. Benim nerede kaldığımı çocuklar paylaşım yaparken eşim şeyi de görülmüş. İnternette de var kaldığım yer. Hadi gelin de. Gelin de. Kıymetli kardeşlerim, aslan kardeşlerim, benim değerli kardeşlerim. Daha konuşacağımız çok konu var. Hem de daha çok konu var. Ya bir de bu Mehmet Ağar'ın yattığı cezaevinde Fethullah Gülen buna bir tane şey yolluyor. Mektup kahverengi bir çerçeveli, ince çerçeveli, onu duvara asmış. Şimdi Tayyip Bey yakını diye şekil yapıp koparıyor ya milleti. O zaman da Fethullah Gülen'in yakınıyım diye koparıyor. Ya utan kardeşim ya. Lan duvara resim asılır lan mektup. Ya mektubun yazılarını yani Fethullah Gülen bana mektup yazdı. Elma şekeri de verdi mi? Bayram şekeri de veriyorlar böyle avucuna ye bunu diye. Verdiler mi? Derim mi ben? Enayiler hesap yapıyorlar. Ne hesap <laughs> yapıyorlar? Neymiş efendim? Buradaki sistemler var işte böyle uluslararası cinayetler falan işleyen büyük yapılar, sırplar var şeyler. Onlarla görüşüyorlar. Oğlum beni siz öldüremezsiniz. Ben rüyamda gördüm. Allah bana öleceğim zamanı gösterdi. Sizin gibi pis, necis insanların elinden ölmem. Zaten bu dünyada bir kural var. Diyor ki öldürmeyeceksin değil. Asla ve asla öldürülmeyeceksin. Şu kokain işi ya. Lan bu kadar gazeteci ya. Delil lazım diyor. Lan adam Kolombiya'nın Savunma Bakanı gururla çıkmış. Tüm kokainleri sermiş. Diyor ki bu Türkiye'ye gidiyordu. Yakaladık. İzmir limanına varacaktı. Lan uçak nasıl nereden kalkıp nereye gidiyorsa gemininki de belli kayıtlarda. Yolda değiştiremezsin ki ben vazgeçtim şunu. Böyle bir şey yok. Ulan delil arıyorsunuz lan. <laughs> Neyin delilini arıyorsunuz? Lan İzmir limanında Mehmet Ağar'ın gücünü bilmeyen var mı İzmir'de Mehmet Ağar'ın? Emniyette şeyde en etkili olduğu yerler. Bu olay İzmir. İstanbul'u hiç sayma. Adamı zaten tapulu malı. İzmir, Muğla.
Mersin'de var. Süleyman. Aslan Süleyman. Meral abla. Nasıl ablamız olsun? Düşman ettiniz da. Bir de Mursi vardı. He. Düşük. Abdülkadir. Düşkün Abdülkadir. Sana söylüyor. Diyorsun ya Birleşik Arap Emirlikleri. Mısır'la barıştınız. Müslüman kardeşlerin lideri Hasan el-Benna. Hayatını okudun mu? Okumadıysan ben sana anlatayım. O öldükten, şehit olduktan sonra yerine geçen Seyyid Kutup. Hayatını okudun mu? Okumadıysan onunkini de anlatayım. En son onun yerine geçen Mursi. O da öldü. Mısır'la dostluk grubu kurduk. Bence sorun yok. Ama herkese böyle böyle yaptık da. Herkese böyle yaptık. Ne oldu? Ne diyeceğiz? Orayla da burası kardeş gibi. Oranın etkisiyle buradan ben Türkiye'ye getirilebilirim. Ulan adam ol be. O pelikancılar var. Size geleceğim pelikancılar. Sizden vazgeçmem. Ben bilmiyor muyum o grupta yazıları siz çıkarın. Turkuaz Medya'da yazmak istemediğinizi orada itekliyorsunuz. 3 tane adam ölmüş. Bir tanesiyle bir resmim var. Sayın bir parti büyüğüyle de resmi var o arkadaşın. Sedat Peker'e yakın olduğu söylenen kişi diyor çatışmada birilerini öldürdü sonra öldü. Ya öbür taraf Rizeli, bana daha yakın. Benim adamım gibi. Dikkat edin. Demirören Medya, Demirören Medya. Biz senin babanın ne durumlara düştüğünü de biliriz. Rezilsin lan rezil. Ulan televizyonundan haber yapıyorsun. Tahsil edilecek senetler sanki bizim evin kasasından çıktı diye. Sanki karın tahsilatçıymış gibi. Yasa dışı yakalanan şeyler bizim kasadan çıkmış gibi yayın yapıyorsun. Namusun nerede lan? Nerede lan sende namus? Babanı da gördük da. Hadi ya. Devir hep böyle gitmez emanetçi. Emanetçisin lan, seni değil ki. <laughs> Emanetçisin. Dünya değişir. Bunu unutma, değişecek ve görüşeceğiz. Allah'a emin olsun. Görüşeceğiz. Yılın en iyi iş adamını <laughs> milliyetten verirken iyi. Bir de Sayın Bakan diyor ya bana laf.
Ben Kültür Bakanlığı'nın düzenlediği organizasyonda Dünya Türklük Hakanı olmadım mı? Ne oldu? Kazakistan'dan, <laughs> Özbekistan'dan tüm hepsinin milletvekilleri gelip ortak bana elde bizimki Dünya Türklük Hakanı kaftanı giydirmediler mi? Giydirdiler. Kültür Bakanlığı'nın organizasyonu sponsorluğunda. Şimdi pislik. Kardeşlerim pis pis. O temiz ama o temiz sülü. <laughs> Bizi tırsıtacak ya. Ulan 13-15 yaşından beri Azrail Aleyhisselam'la yan yana gezen adam. Ulan senden mi korkacak? Yanlış seçim. Yanlış adam. Bir de diyor ki ben 1,5 aydır bekliyordum. Ben videoları yayınlamaya başladı en fazla 15-20 gün oldu. Ben de iş tutmadıysan, film çevirmediysen niye bekliyordum böyle bir şey sana yapacağımı? Onları ki bak, danışmanlarına söyle bak, tek kişilik ordu. Vallahi yenileceksiniz. Billahi yenileceksiniz. Bir tripoda bir kameraya yenileceksiniz. Size söz veriyorum. Sizi yenmem olan şansım dünyaya geldiğim şanstan çok fazla. Memduh abi, dediğim gibi tatile çıkan akıl, zeka burada. Savaşta zeka bırakılmaz. Bir de bir şey daha söyleyeyim, aklıma geldi ya. Bu da efsane. Bir de benim polis koruma kararım normal değil biliyorsunuz değil mi? Ben devlet büyükleri gibi yurt dışına <laughs> giderken de koruma polislerim benimle geliyordu yurt dışını gezerken. Yani ayrıcalıklıydım. Daha farklı ayrıcalıklarım da vardı benim. Sülü! Nasıl? Yaktın bizi, kendini yaktın, bizi yaktın. Ya adam gibi çıkıp olayın ertesi günü eşim açıklama yapmış. Kibarca, nezihçe. Polisi de kötülemeden eğitilmeleri gerek. Bu operasyona gelen bazı polislerin demiş. Ya devletsin ya. Lan devletin namusu olur ya. Ya deseydin ki ya bir haksızlık oldu. Bir yanlışlık oldu. Sedat Peker aranan bir kişi durumunda. Ama evine girerken çocuklarına silah doğrultmak namussuzluktur. Devlet geleneğinde yoktur. Narkotik köpekleriyle evin içini aramak gelenekte yoktur. Torbacılarınki aranır. Avukat kimliği olan bir bayanı tüfekle duvara itmek olmaz. Bayan polis olmadan operasyona gidilmez. Sorumlular hakkında soruşturma başlatılmıştır. Lan deseydin ne olurdu? Şimdi diyor Birleşik Arap Emirlikleri prensinden para aldı.
Lan bekledim. Lan bir özür. Vatandaş olarak bekledim. Yakacağım dedim. Dünyayı yakacağım. Kızlarım için. Gerçi kızlarıma iyilik mi yaptı, kötülük mü bilmiyorum. Düşünsenize. Bunlar büyüdüğünde kimse bunlarla evlenmez. Lan bunun babası deli derler. Kızları ağladı diye adam mesela dünyayı yakacağım dedi, yaktı. Lan bunlarla evlenilmez. Kız evde dizi izlerken gözyaşı döker. Adam görür bizi de doldurur hepimizi yakardı. Daha yeni başladık. Parça parça koparacağım etlerinizi. Ama namuslu olanlara sözü olmaz. Yapmam. Ama sen Derin Mehmet, ne kadar derine gidersen git tutacağım seni orada. Özel kalem, eski özel kalem müdürünün adamıymış polis bak. Bir de diyorum benim ilgim yok. 70 yaşına geldin lan, ne bu hırs?